Herkese merhaba, kanalımın yepyeni tanıtım videosuna hoş geldiniz. Gerçi asıl tanıtım videomuz zaten az önce izlemiş olduğunuz trailer videosuydu. Onu da ayrıyeten bir daha yükleyeceğim çünkü tanıtım olarak onu kullanacağım. Evet, çok patates bir giriş <laughs> yaptıktan sonra videoya neden bunu çekiyorum, niye böyle eğiliyor gibi duruyorum? Çünkü eğiliyorum. Kamera, aldığım yeni kamerayı hem yani deneme amaçlı olsun diye hem de görüntüsü hoşuma gitti açıkçası. Onu kullanmak istedim. Bu yüzden kolumu havada tutuyorum. Şu an ileride duruyor. Peki neden sabit değil kamera? Çünkü parça tanıtımı yapacağım size. Aldığım sistemi tanıtacağım. Facebook'tan falan bayağı yazdınız. Benim de aklımda vardı böyle bir şey yapmak. O yüzden ben daha fazla lafı uzatmadan ufaktan yeni sistemi size tanıtmaya başlayayım. Öncelikle işlemcimi söyleyeyim. İşlemcim çünkü kutusu yok burada. İşlemcim i7 4790. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. YouTube'un hakkında bölümünde, şu an düzgün bakıyor muyum ya ben kameraya? Galiba bakıyorum. YouTube'un hakkında bölümünde ve Twitch'in sistem özellikleri. Evet, Twitch sayfamdaki aşağı tarafta sistem özellikleri bölümüne zaten tüm parçaları yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Öncelikle işlemcimi söyleyeyim. İşlemcim i7 4790. Daha sonra ekran kartım şöyle göstereyim ben size. Bu arada o da azıcık dağınık olabilir. Sebebi henüz kablolama işlemlerini tam bitirmedim. Ekran kartım gördüğünüz bu arkadaş GTX 970. Anakartım şurada göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Çok fazla arkadaşlar elime falan alamıyorum. Gerçekten yorgunum. Belki sesimden de anlıyorsunuzdur şu anda bir grip salgını var ve ben de direniyorum gibi <laughs> diyeyim.
Başka? Daha önce hiç sistem tanıtım videosu yapmamanın zararları sanırım çok patates gidiyorum. Farkındayım. Şurada Hobbit kitabım var. Onu göstermezsem olmaz. <laughs> Klavyem şöyle göstereyim. Klavyem Logitech'in G103 klavyesi. Farem Microsoft'un. Bu fareyi bayağı uzun zamandır kullanıyorum. Çok sessiz bir fare. O yüzden bunu seviyorum. Monitörüm şöyle, şunu yok edelim ortadan. <laughs> İfşa olduk. Monitörüm şöyle göreceğiniz üzere BenQ'nun 24 inç GL2460 LED ekranı. Açıkçası laptop'tan şeye geçen birisi olarak şöyle görünüyor muyum? Evet. Laptop'tan böyle bir ekrana geçen birisi olarak çok devasa geliyor bana hala ama alışacağım. Klavyemde de çeşitli makro tuşları var. Yine bunlar da yoktu önceden. Büyük ihtimalle oyunlarda ben kontrole basarken işte G makro tuşuna falan basıp bayağı öleceğiz gibime geliyor ama inşallah ölmeyiz. Şimdi gelelim Aurora'ya. Evet, kasamın ismi Aurora, kuzey ışıkları anlamına geliyor. Ben de çok severim bu kelimeyi. Şöyle bu arada şurada şeyi göstereyim ben. Benim bugüne kadarki kanalda gördüğünüz videoların üretiminde yer alan arkadaş benim emektar laptopum. Bu arada hala veri aktarım falan bitmedi. Şöyle göreceksiniz, üzerinde flash bellekle hala ufak tefek dosyaları aktarıyorum. Bayağı bir şey var. Kasam, şöyle şunu çekeyim ben bir. Kasam Cooler Master'ın Cooler Master 912 HUF kasası, Combat GX80 diye geçiyor sanırım. 750 wattlık bir PSU bulunduruyor içinde. Şöyle yana doğru inersek zaten içeride MSI'ın şöyle fan tam denk geliyor oraya. MSI'ın parlayan ekran kartının simgesini görebilirsiniz. Altta da şöyle yeşil bir rakamlar geçen bir zımbırtı var. Şöyle şuradan görünüyor. İşte 42 falan 40 sayıyor kendi halinde. 38 bir şeyler yapıyor. O ne olduğunu tam olarak henüz bilmiyorum. Ama inşallah normal bir şeyler yapıyordur. Kazan havalandırması falan çok hoşuma gitti. Eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Başka söylemediğim falan unuttuğum bir şeyler var mı? Bilmiyorum. Dediğim gibi biraz yorgunum. Video azıcık durgun olabilir. Kusura bakmayın bunun için diyorum ve yeni serilerimiz yakında başlıyor. En geç bir güne falan herhalde artık yeni serilere başlamış oluruz diye düşünüyorum. Spor malum o devam ediyordu. Onu save dosyasına aktarmaya deneyeceğim laptop'tan. Şimdi buna geçtim. Save dosyası gelmedi. Ben oyunları yedekleyip aktarmıştım. Onu halletmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle hallederim. O bir sıkıntı olmaz. Zaten son bir bölümlük artık maceramız kalmıştı onda. Bir de eğer yetişirse, yani her şeyi aktarabilirsem bu akşam canlı yayın yapmayı hevesle istiyorum. Öyle diyeyim.
Eğer olursa dediğim gibi canlı yayın Facebook grubunda duyurusunu yapacağım. Facebook grubuna abone olmamış olanlar varsa şöyle şurada <laughs> kamera
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
şu an terste olduğu için görüntü şöyle şurada. Aman tanrım. Hah, burada. Tamam, burada. Aa, yüzyılın failleri. Facebook grubumu görebilirsiniz. Sağda solda diyeyim ben işte. Twitch falan filan her şey orada var. Adresler, Facebook grubuma katılabilirsiniz. Twitch canlı yayınlara katılmak için Twitch adresime ulaşabilirsiniz. Diyorum, ben daha fazla sizi oyalamayayım. Zaten yeterince patateslik yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz, bu videoyu ilk kez izliyorsanız, beni ilk kez gördüyseniz normalde bundan çok daha enerjiyiz, çok daha dinamiyiz. Dediğim gibi bugünlerde grip salgını var. Biraz yorgun gibiyim. Biraz da bu kasanın işleri falan yordu. Herhalde yaklaşık 16 saattir falan dosya aktarıyorum, ayar yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Neden şey diyebilirsiniz, niye dinlenip çekmedin? Çünkü dinlenip çekersem büyük ihtimalle bu iş bir gün sonrasına sarkacaktı. Ben de daha fazla uzatmak istemedim ve kamera yamuk mu? İnşallah yamuk değildir. Zaten bir acayip çıkıyorum şu an kamerada. Neyse ama ne çok konuştum ben. Haydi kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.